Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar. Efsane bir oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Surfer oynuyoruz arkadaşlar. Harbiden biliyorsunuz ki arkadaşlar telefonlarım vazgeçilmez oyun arkadaşlar. Herhangi bir tuşa bas diyor. Basalım abim. Oyunda bu arada öğrenelim bu sırada böyle sağ sol böyle aşağı yuvarlanıyoruz abi. Arkadaşlar em, telefonların vazgeçilmez oyunu olan Surfer arkadaşlar şu anda Roblox'ta oynuyoruz arkadaşlar. Vallahi ben bunu gördüğümde harbiden çok çok şaşırdım çünkü bu oyunu ben abi deliler gibi telefondan oynuyordum ya. Deliler abi, gözünü seveyim takıldım. yirmi beş Robux'a direkt e, şey yapabiliyormuşuz ya da e, yakında diyor. Yakında başka oyun parası gelecek herhalde. Neyse play yapalım. Arkadaşlar bugün e, dediğim gibi e, Surfer oynuyoruz. Harbiden efsane olacak. E, ben bunu telefonlarda arkadaşlar dediğim gibi deliler gibi oynuyordum. Çok, gerçekten çok sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Bu oyunu harbiden çok çok sevdiğim bir oyun. O yüzden dolayı dedim hani Roblox'ta gördüm mutlaka hemen oynayıp hemen e, videosu çekmem lazım dedim. Ben de ilk defa yani oynuyorum. Sizle birlikte oynuyorum abim. Zaten arkadaşlar güzel oyunları zaten hep birlikte hani ben böyle oynamayı seviyorum. Tek başıma böyle e, bir şey yapmayı sevmiyorum abi. Neyse şöyle gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar siz de eğer Surfer seviyorsanız aşağıdan like'lara abanmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer hayatınızda bir kere bile Surfer oynadıysanız arkadaşlar el emeği göz nuru deyip arkadaşlar bir kere hani şöyle aşağıdan like butonuna tıklamayı unutmayın abi. Like'lara abanın yani. Gözünü seveyim. Şimdi kaç altınımız var şu anda? Bayağı bir altın topluyoruz bu arada. yüz altmış dolarımız oldu abi. Çok iyi. Çok iyi. Abi tren de geliyor. Tren de geliyor. Bunlar bizi işlemez ama. Biz eski surfercılardınız oğlum. Biz eski surfercılardınız. Çok fena surf yaparız abi. Şöyle gidelim. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar sandıklar vesaire değişik olaylar da var yani. Hop şöyle yapalım. Bu arada atlarken... Şu, aa abi, abi yapabiliyoruz. Çok iyi. Aman abi hop tamam. Vallahi orada bir an öleceğim zannettim ha. Şimdi. Abi sol yapmamız lazım. Solda bir arkadaşlar bir şey görüyorum burada. Çok iyi abi. Tren geliyor abi. Vallahi tren geliyor. Hop şöyle atla. Çok fena güzel zıplıyoruz. Abi hop ama. Abi gözünü seveyim vallahi gerildim. Vallahi gerildim. Agalar da oyuna geldi şu anda da. Tek kişilik oyun arkadaşlar. Keşke böyle bütün agalarla birlikte yarış yapabilsek. Vallahi çok güzel olurdu. Ay yanlış tıkladım. Yanlış tuşa tıkladım. Agalar surf. Vallahi şu anda chatten oyunda kim olduğunu da görmüyorum ha. Oyun göstermiyor. Buy coin var, upgrade var. Upgrade ne abi? Bakalım. Ee, Robux'larla anlıyormuş coinler. Boost'lar var. Ee, super jump diyor mesela. Zıplama, upgrade vesaire değişik şeyler var. beş yüz coin'eymiş. Hmm. Kutular var. beş yüz coin epic diyor. bin coin'e legendary diyor. Bir tane legendary açacağız arkadaşlar bu videoda. Bir legendary iyi gider gibime geliyor arkadaşlar benim. Hadi bakalım gidelim şöyle. Gitgide hızlanıyor bir de arkadaşlar oyun. Aga videom aga bu bu ne ki diyor galiba. Vallahi abi şu anda oyuna odaklandım, chat'e bakıyor bakamıyorum abi. Evet.
Oyuna odaklandım, chat'e bakamıyorum abi. Şimdi şöyle gidelim. Abi gözüm chat'e kayıyor arkadaşlar. Vallahi chat'i kapatacağım. Vallahi gözüm chat'e kayıyor arkadaşlar. Gözüm ikide bir chat'e kayıyor. <laughs> Şöyle gidelim. Vallahi arkadaşlar bu arada bütün yorumlarınızı okuyorum yani. Ama cevap veremiyorum her zaman. Tepeye çıkalım. üç yüz yetmiş tane coin'imiz oldu. Çok güzel. Çok baya baya iyi yani. Şöyle gidelim. Ee, bin coin olduğunda abi şuradan böyle bir zıplama alırım abi. Speed boost alalım. Hadi bakayım. Hop şöyle çıkalım. Kaç saniye oldu falan. Sağ altta yazıyormuş. Güzel. Hop şöyle gidelim. Tak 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 tak. Hadi bakayım şöyle abi. Baya bir tren geliyor. Her seferinde bir de arkadaş oyunun değişmesi benim en çok hoşuma gidenlerdendi. Mesela ee, önceki oyun arkadaşlar farklı bir rotasyon. Bu oyun farklı bir rotasyon. Her seferinde farklı abi. Yüzlerce binlerce abi. Hiçbiri aynı değil yani. O benim çok hoşuma gidiyordu arkadaşlar. Telefonda deliler gibi oynuyordum abi oyunu. Siz de arkadaşlar büyük ihtimal oynamışsınızdır çünkü e, internet dünyasının, telefon dünyasının en çok hani oynanan oyunlarından bir tanesi. Gerçekten e, çok zevkli bir oyun abi. Altın toplamak çok zevkli. Şöyle gidelim bakalım. Hop oba hadi bakayım. Şöyle zıplayıp altınları alıyoruz abi. Bak gitgide hızlanıyor abi. Abi sakın yanma ya. Vallahi yanmak istemiyorum abi şu anda ya. Soldan gideceğim arkadaşlar. Sağdan gitmeyeceğim. Şimdi bir tane e, zıplama şeyi var. Çok güzel. Mıknatıs çıksın abi. Mıknatısla çok fena para kasılıyor. Şöyle. Abi vallahi gerildim ya. Abi geliyor. Vallahi geliyor. Şöyle. Topla, tamam. Çok güzel. Vallahi çok güzel gidiyoruz abi. Kaç kilometre gittiğimiz falan solda numara yazıyor. Küçük, bayağı güzel. Abi vallahi gerildim. Hadi bakayım. Abi var ya ileride jet gibi olacağız ya. O çok korkutuyor beni abi. Şimdi kaç saniyesi var speedboot'un, tamam. Bir zıplasak mı ya? Hop tamam tamam, speed boost gitti. Abi çok hızlandı, çok hızlandı. <laughs> Gaza geldim. Hadi abi bakayım. Abi jet gibi oldu abi şu anda karakter. Abi. Tamam güzel. Mıknatıs var abi, inanılmaz. Çok güzel. Tepeye zıplama olsa keşke, uçsak abi ya. Hadi uçma şeyi falan çıksın abi, uçalım ya biraz. Uçmak istiyorum abi. Mıknatıs var abi, sıkıntı yok. Şuradaki paraları şöyle aldık. Güzel güzel güzel. Hadi. Tren adam olacaksın oğlum. Bunlar bizi işlemez. Biz eski surfercılardanız. Hop tamam. Şöyle gidelim. Tamamdır abi. Kaç paramız oldu? altı yüz seksen. Bir tane daha mıknatıs aldık bu arada. Abi boyun inanılmaz güzel ya. E abi neden boyun benim böyle çok hoşuma gidiyor? Uyuz oldum. Normalde arkadaşlar bir tek kişilik Roblox oyunları hoşuma gitmez ama harbiden telefon oyunu cık, harbiden efsane yani abi. O yüzden dolayı Roblox'ta da abi çok daha güzel olmuş. Bence arkadaşlar Roblox'taki bu oyun mu, telefondaki mi derseniz Roblox'taki abi. İnanılmaz güzel olmuş abi şu.
Abi şöyle zıpla. bin altın yapabilir miyiz acaba bu oyunda ya? Bir Legendary chest açabilir miyiz abi, ne diyorsunuz? Şöyle zıplayalım bakalım. Bayağı daha bir hızlandık şu anda arkadaşlar. Tamam, mıknatısı aldık abi. Sıkıntı yok. Topla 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 tak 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 tak. Hadi bakayım. sekiz yüz oldu direkt. Direkt sekiz yüz oldu abi. Hop tamam. Şöyle git. Hadi bakayım dümdüz. Abi biz abi hayır. Hayır. Abi ya. sekiz yüz elli yedi oldu. Neyse sıkıntı yok. Kaç altınımız oldu? sekiz yüz elli yedi herhalde aynen. Ee, Spider-Man'i bin coin'de açabiliyormuşuz. Ben ama Legendary Chest açacağım arkadaşlar. Legendary Chest bayağı bir iyi yani. Ve oyunumuza tekrardan şöyle play deyip başlayalım abi. sekiz yüz elli yedi arkadaşlar. Starter pack varmış. Bu aa, polis geliyor. Abi gelme gözünü seveyim. Ee, seksen Robux'a starter pack diyor. Her şey yüzde yetmiş daha ucuz diyor. Şöyle. Abi şu en baştaki yavaşlık olayları geçse çok daha iyi olur ya. Abi abi aman aman çarptık, ayağımız çarptı. Hop aman. Bekle abi, bakın trene çarptırmaya çalışacağım onu. Hop çarptı. <laughs> Çarpmamıştırdı da. O arkamda olsaydı çarptırırdım belki, denerdim onu. Hop şöyle. Topla topla topla, dokuz yüz oldu, çok iyi. Açacağız abi ya. Durdurma şeyi ne acaba? Durdurma yapınca shop'tan şey alabiliyor. Çok iyi, bin olsun direkt durduralım abi. Abi. Çok iyi. üç x var bu arada. üç x ne onu da bilmiyorum. üç x acaba üç, bir, üç kat altın mı veriyor? Olabilir vallahi, deneyelim onu bir bakalım abi. Şöyle. Bir tane tekli bir altın falan olursa daha rahat anlaş-, anlaşılabilir yani. Yani yok, tek tek altın veriyor. üç x kat vermiyor. Yardır bakalım. Aa, mıknatıs keşke sonsuza kadar olsa ya. Mıknatıs update yaptırsak çok fena olur. Daha uzun süre durur yani. Bayağı bir iyi olur abi. Hop hadi bakayım şöyle. Hop bir daha mıknatıs çok iyi. bin altın oluyor abi arkadaşlar. Hazır mısınız abi? bin altın oluyor. Ve şu ileride durduracağım arkadaşlar. Biraz daha hızlanalım. İleride durduracağım şöyle. Bence bir dakika, burada değil. Bir sakin olsun abi. Şöyle. Tam burada bir durduralım arkadaşlar. Bir dakika. Tam burada durduralım. Şimdi shop'a giriyorum. Ee, Crates'e tıklıyorum. Legendary'e tıklıyorum abi. Ve e, V Prices. Prices var. Open Crate var. Hmm. Purchase diyelim abi bir tane. Al. Almıyor ama uyuz oldum. Şöyle. Vallahi almıyor abi. Almıyor. Bir dakika. Epic, Epic mi alsam? Leg Legendary alalım ya. Epic almayı deneyelim. Yok, oyundayız diye almıyor herhalde abi. Settings var burada. Tamam, başka bir şey yok. Neyse. Oyunu başlatalım arkadaşlar. Vallahi oyundayız diye almıyor herhalde.
Zıpla abi. Abi kutu iyi giderdi ya. Aman abi şöyle. Şimdi neyse abi oyuna odaklanalım. Bir iki bin altın yapalım ya da bin beş yüz falan yapalım. Bir tane epic vesaire açarız ya da bir e, mıknatısı vesaire upgrade aldırırız ya da direkt epic açarız abi. İki tane kutu açarız yani. Şöyle gidelim. Acaba legendary'lerden ne karakter vesaire çıkıyor ya da güç falan mı çıkıyor acaba? Para çıkıyor da olabilir. Rastgele item çıkıyor da olabilir. Tak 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 tak. Abi aman aman çarptı biraz. Abi! Aa çarpmadım ki. Neyse neyse sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. O bir altını almaya çalıştım da alınmıyor ya. Neyse abi hemen şuradan. Ee, customize. Creators. Al abi. Allah Allah ya. Play diyelim. View menü. Shop tekrardan buradan böyle almayı deneyelim. Yok arkadaşlar vallahi almıyor ya. Allah Allah. Uyuz oldum şu anda nedense. Yüzüğü deneyelim abi. Yok. Alınmıyor arkadaşlar. Vallahi tıklıyorum. Enter de yapıyorum yanına. Space falan basayım. Yok. Upgrade yapmayı deneyelim bir, bir kere. Bak upgrade yapıyor. Ama kutu açmıyor. Şu her yerine basayım bakalım. Belki işleme yeri farklıdır. Bazen öyle hatalar oluyor çünkü tam butonu yerleştiremiyorlar. Yok abi. Yok, her yere tıkladım arkadaşlar. Vallahi olmuyor yani. Gold Magnet'i e, bir kere de arttıramıyoruz. Başka da bir şey yapamıyoruz sanırsam. Yok arkadaşlar vallahi alınmıyor yani. Oyunun sıkıntısı. Up, update gelmesi lazım oyuna. Customize yapalım. Ee, bin coin arkadaşlar. Ee, Spider-Man alalım. Daha sonrasında go alalım abi. Tamam. Go abi. bin coin yapalım, bir tane Spider-Man alalım ya. Spider-Man de iyidir. Ama keşke hani başka karakterler vesaire de olsaydı. Böyle farklı süper kahramanlar vesaire olsaydı. Harbi efsane. Granny olalım abi. <laughs> Vallahi arkadaşlar içimiz dışımız Granny oldu ya. Şöyle yapalım. Şimdi bin altın yapmak arkadaşlar hedefimiz. Bu arada arkadaşlar bu en sondaki altın alınmıyor. Gerçi onu e, öyle bir koymuşlar ki en sondaki altın alınmıyor. Hatta son iki altın bile zor alınıyor yani. Son ikinci altın bile zor alınıyor. Normalde son bir altına kadar alınma şeyi vardı. O yüzden ben öyle denedim ama maalesef ki alınmıyormuş. Yani bunu da öğrenmiş olduk. Sakın arkadaşlar denemeyin yani eğer siz de bu oyunu oynarsanız tek başınıza böyle e, evde tek başınıza tek altın almaya denemeyin falan. Kamu spotu. Hmm, kaç? yedi yüz yirmi dokuz herhalde yaparız gibime geliyor bin altın ya. bin altın bence yaparız abi. Şöyle geçelim. Hop, hopa, hadi bakayım daha fazla altın. İşte bu. Direktmen sekiz yüze yanaştık yani.
Mıknatıs aldıktan sonra büyük ihtimalle sekiz yüz elli rahat olur. sekiz yüz elli rahat olur gibi geliyor ama yok, altın yok abi etrafta, olmaz. Olmaz abi. Şimdi. Hmm. Sağ ıı, ortadan gitsek. Ortadan gidiş var da ileriden sağdan mı gitsek soldan mı? Solda mıknatıs var. Sağdan sağdan gidemiyoruz da. Tamam, soldan her türlü ya. Bir an sağda yol olduğunu zannettim. Yardıralım bakalım. Bin olsun abi, Spider-Man gelsin ya. Hadi bakayım. Dın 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 dın. Vallahi arkadaşlar bir yandan oda, oyuna odaklanıyorum. Vallahi tam olarak böyle rahat konuşamıyorum. Kusura bakmayın yani. Vallahi oyuna çok pis odaklandırıyor arkadaşlar bu oyun. Böyle sürekli odaklanıyorsunuz yani. Tren kıpırdayacak mı? Tren gelecek mi? Eğil kalk falan filan. Tam odak oyunu abi. Tam odak geliştirir bu oyunu. Vallahi çok fena geliştirir yani. Çok fena odaklanırsınız. Deli gibi hızlandık abi. Hadi bakayım. Hmm. Şimdi tren geliyor bak. Hop. Son altın imkansız abi, imkansız. Hop. Son ikinci altın hadi. Hadi bakayım, riske var mısın riske? Risk buna derler abi. Tak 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 tamam. Şimdi abi şu uçma şeyi gelse çok iyi olur de uçma şeyi yok herhalde. O bu oyunda arkadaşlar zaten hani e, upgrade falan filan gelecek herhalde. Sürekli böyle bir upgrade olayları duyuyorum bu oyun hakkında. Böyle gördüm hani update falan filan filan. Yakın zamanda update almış zaten eğer yanlış görmediysem tarihi. Sürekli oyun update. Abi! Yakalandım zannettim ve yakalandım. Neyse bin oldu, bin oldu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen upgrade. Ee, Kratos'ı bir son kez daha deneyeceğim. Kratos yok, alınmıyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ee, karakter Spider-Man alalım. Bak Spider-Man alınıyor, equipment kullanılıyor. Tamam, bir oynuyor. Spider-Man var mı şu anda bizde? Aynen Spider-Man var. Hadi bakayım. Spider-Man'iz oğlum. Aha. Aha nasıl yakaladı? Abi aman aman. Sakin abi, sakin. Sakin abi. Spider-Man de şeyi deneyeceğim. Aa, sağ yaparken şey oluyor. Böyle sarı duman vesaire daha demin bir şey oldu daha demin. Bir dakika, son bir altı bir dakika. Hop, aa aldım. Ama çarpıyor. Hop. Aa. Olmuyor abi, vallahi olmuyor. Neyse. Yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün Surfer oynadık. Harbiden efsaneydi bence. Double speed vesaire varmış mesela arkadaşlar. Double X P, double speed vesaire, bunlar Robux'la alınıyordur tabii. Ee, keşke çanta alınsaydı ama büyük ihtimal çantanın içindeki şeyleri belirlemedikleri için şey yani. Top rank var burada. Biz kaçıncıyız acaba? Keşke biz de gösterse, adam bayağı bir yapmış abi, altmış üç. altı yüz otuz altı bin yapmış ya. Ben kaç yaptım acaba? Ben benim skorum yok herhalde abi. Yok, bizim skorumuz da artılıklar yok. Neyse. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.